Faiz bir araçtır. Recep Tayyip Erdoğan gibi ideolojik takıntı yapılacak bir şey. Recep Tayyip Erdoğan'ınkisi bir ideolojik takıntı. İdeolojik olarak e, takıntılı Recep Tayyip e, Erdoğan faize. O yüzden faizi düşürüyor. Ama nasıl takıntılı ideolojik olarak? Faiz lobisine para kazandırmak için. Merkez Bankası bağımsız olmalı. Faiz bir araç. O kadar. Araçlardan biri. En hızlı sonuç vereni ama uzun süre sürdürmemen gerekeni. Ve efendim ben faiz savunmuşum da bilmem neymiş de Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan faizin şahikası, Recep Tayyip Erdoğan faizin sevdalısı, Recep Tayyip Erdoğan faiz lobisinin cumhurbaşkanı. Recep Tayyip Erdoğan faizi düşürdüğünde faiz lobisinin karları beş kat arttı. Ertesi sene dört buçuk kat arttı. Bir daha üstüne. Gidin bakın bunun yayınlarını yaptım. Hem de Halk T V'de yaptım. Neden? İnsanların anlamadığı bir şey var. Elinizde faiz enstrümanları varsa faiz düştüğünde para kazanırsınız. Sizin elinizde beş yıllık, on yıllık hazine bonosu var yüksek faizden. Hazine bonosunun faizi düştüğünde sizin elinizdeki hazine bonosu altın değerine gelir. Çok değerlenir. Kar yazarsınız acayip. Çünkü size ondan verilmiş. O zaman ne yapıyorsunuz? Deli gibi para basıyorsunuz. Deli gibi o paraları kazandılar. Sonra oradan kazanılan para bitince Mehmet Şimşek gel ülkeyi kurtar. Çünkü kur korumalı mevduat diye bir şey icat ettik, uydurduk ülkeyi soymak için. Ve sonra Mehmet Şimşek şimdi diyor ki kurtulduk, bitiyor. Ya arkadaş iyi de bunu kurtarıcı olarak niye getirmiştik? Recep Tayyip Erdoğan'ın iktisat biliminin, aklın, mantığın, matematiğin içinde olmayan faiz takıntısı yüzünden. Ve faizi zıplattı. Bu sefer gene faiz lobisi para kazanacak. Neden kazanacak? Çünkü elindeki yüksek e, faizli kağıtlardan yeterince para kazanmıştı. Yeni oyun kurulması gerekiyordu. Gene siz soyuldunuz, gene siz soyuldunuz.